Lezzet Testi kanalımıza dört yüz otuz birinci tadım testimize hoş geldiniz. Küçük bir devle karşınızdayım. Aynı zamanda da bu bir istek video. Bir arkadaşımız özellikle ve ısrarla benden bu mini boy Nutella'lardan denememi istemişti. Ve ben de Trendyol'dan baktığımda böyle fiyatı işte on bir on iki lira civarıydı. Sonra yaklaşık on gün kadar önce bir baktım File Market'te var. Fiyatı da altı lira küsürdü. Tabii ki de hemen denemek istedim. Bunun ne farkı var? Şöyle bakın, yirmi beş gramlık çok sevimli bir şişe ve ithal bir ürün. Normalde Nutella'ların büyük boy kavanozları, yanlış bilmiyorsam, yani eğer yanlışsa düzeltin, ülkemizde üretiliyor diye biliyorum. Fakat bunlar İtalya'dan direkt geliyor. Bakalım tadı farklı mı? Lezzeti farklı mı? Aroması farklı mı? Müsaadenizle bu minik devi küçük Nutella şişesini açıyorum. Hı, şu şekilde. Normal bildiğimiz klasik, e, Nutella formunda sanırım. Çünkü direkt açıldı. Şimdi bunu nasıl açacağım? <laughs> Sizin takıntılarınız var mı? Böyle çok kusursuz açmaya mı çalışırsınız? Ya da şöyle kenarlardan kaldırarak mı açmaya çalışırsınız? Bilmiyorum. Ben şimdi burada kamera arkasında şöyle birazcık açacağım ve hemen tekrar karşınızda olacağım. Evet. Tekrar buradayım. Direkt açıyorum. Üst kısımda böyle fındık yağı falan birikmiş mi? Hiç birikmemiş. Şimdi lezzet testine başlıyorum. Tadım testimize başlıyorum. Haydi bakalım, bismillah. Hmm, yumuşacık. Şöyle koca bir kaşık. Bu arada arkadaşlar bu ürün özellikle sunum severler için bulunmaz bir fırsat diyebilirim. Özellikle böyle kahvaltı sunumu yapanlar için falan, onlar biliyorum çok kullanıyorlar. Her neyse, bakalım tadı nasıl. Hmm. Normal Nutella'dan, yani bizim büyük boy Nutella'lardan sanki çok daha yumuşak. Az önceki kaşık gibi bir kaşık daha çıkardım içinden ve şimdi bu da üçüncü parça. Az çok tahmin edersiniz içerisinde ne kadar olduğunu. Şimdi odanın ısısından dolayı da bu şekilde yumuşak olabilir diye düşünüyorum. Evet, kavanozun boş halini de görebilmeniz için deminden beri böyle arkadaşlar sıyırmaya çalışıyorum. Boş halde bu şekilde. Şimdi şöyle söyleyeyim öncelikle. Diyeceksiniz ki Nutella'nın neyini test ettin? Arkadaşlar şu ürün başlı başına bence büyük bir yenilik ve, e, olaya bayağı bir keyif getiriyor. Özellikle kahvaltılarda, sunumlarda. Yani ben tekrar alır mıyım? Alırım. Bir de şimdi ben çok Nutella aşığı biri değilim. Onu söyleyeyim. Bu arada puanlama da yapacağım. Evet. Puanlamamı yapacağım. Gerçekten olaya büyük bir keyif getirmiş. Büyük bir sunum örneği. Ayrıca porsiyonluk olarak kahvaltılarda bayağı güzel, yani yirmi beş gram bence yeter diye düşünüyorum.
Çikolata canavarı değilseniz. Puanlamamı neye göre yapacağım? Tasarıma göre, fikre göre, ambalajın tatlışlığına göre ve kullanım amacına göre bir puanlama yapacağım arkadaşlar. Çok dediğim gibi ahım şahım bir şey değil olsa da gerçekten bayağı bir keyifli ürün olmuş. O yüzden puanım on üzerinden sekiz. Yani keşke almasaydım denilecek bir şey değil. Demezsiniz ama çok çabuk bitti diyebilirsiniz. Ama eğer böyle misafirleriniz falan geliyorsa kahvaltıya işte ikindi çayı, yok ikindi çay olmaz da genelde kahvaltı. Kahvaltılarda bence yani sofranın şeyi olur, yıldızı olur. Öyle söyleyeyim. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İstek videolarınızı bana yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.